Sevgili Atakumlar, Atakum Belediyesi'nin bütçesi, meclisi Atakum Belediyesi'nin bütçesini yol yapmayı, park yapmayı, işçisini memurunun maaşını alacağı bütçeyi reddetti.
Atakum Belediyesi meclis toplantısı Belediye Başkanı Cemil Deveci başkanlığında yapıldı. Mecliste komisyonlardan gelen sekiz madde görüşüldü. Atakum Belediyesi'nin ek bütçe talebi ihtiyaç olmadığı gerekçesiyle AK Parti, İYİ Parti ve M H P'nin red oylarıyla birlikte kabul olmadı.
Yerler var. Yatırımlar aktarma yapılmaz. Personel maaşları var en azından. E, K Y K personel ödediğimiz personel maaşları var. Buna koyduğum ödenek yetersiz geliyor. Birincisi bu.
Yok, ben diyorum ki A biriminde, B biriminde, A biriminde yüz lira var.
Evet.
B biriminde bütçede yüz lira ayırmışız. O elli lirası dururken bunun elli liraya ihtiyacı var. O elli lirayı oraya aktarın diyor.
Aktardık ama o ödene, o ödene başkanım şöyle söyleyeyim.
Şunu mu söylüyorsun? Şunu mu söylüyorsun? Cevap bir dakika dur, ben de anlamaya çalışıyorum. Çok net bir soru var. Bütçenin yüzde ellisini tahsil etmişsiniz, ellisi duruyor diyor.
Evet. Evet.
Niye ek bütçe istiyorsunuz diyor. Sen de şunu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Evet.
yedinci ay itibariyle o elli yetmiyor. Biz o elli, biz o elli. Elektrik parası şu, işçi parası bu, asgari ücret bu, bilmem ne.
Evet.
Ona göre hesapladık. Bunlar arttı. Talep ettiğimiz kadar bütçeye ihtiyaç var.
Yedi ay.
Bunu anlatmak için, bunu anlatmak için Oxford mezunu olmak gerekmez ya.
Evet. Başka
Atakum Belediyesi'nin ek bütçe talebi İYİ Partili meclis üyelerinin de içinde bulunduğu karşı oylarla reddedildi. Başkan Deveci bu duruma adeta isyan etti. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, mecliste ek bütçe talebine red oyu veren AK Parti, İYİ Parti ve M H P'nin meclis üyelerine bu meclisin bütçesini onaylamamak görevi kötüye kullanmaktır diyerek tepkisini gösterdi.
Hayır ya, başka bir şey söylüyorum.
aktarım yaptığımız zaman o ödenek koyamayız.
Beni anladın mı arkadaşım? Beni anladın mı?
Evet.
Beni anladın mı?
Anladın mı?
Evet, tahsil edeceğimiz bütçenin yüzde ellisi var ama bugün itibariyle akaryakıt gideri, bilmem şuradaki belediyenin asgari harcamalarındaki artış oranı, artış oranı o bütçeye de yetmiyor. Yeni bir bütçe yapmamız gerekir.
Evet.
Ne biçim işte?
Başkanım bir şey sorabilir miyim bu arada? Bu bizim yaptığımız ihaleler bu yüzde elli içine dahil mi değil mi?
Yani burada yedi aylık bir süreçte yüzde ellisi gerçekleşen bütçenin kalan beş aylık süreçte yani muhtemelen yeter. Ha yetmezse onu söyleyeceğiz.
sekiz yüz kilometre yol yapacağım, borçlanacağız. Ya bunu yapacağız ya da Atakum Belediyesi iflas etti diyeceğiz. Evet, bunu söyleyeceğim. Çok şey yaptık, çok şey yaptık. Bitmiş belediyeyi, bitmiş belediye. Madem kaşı söylüyorsunuz, dört yıldır çalmadığım ve çaldırmadığımla, herkes beni dinlesin. Dört yıldır çalmadığım ve çaldırmadığımla yönetiyorum. Bir kişinin partisine bakmadım, bilmem ne yapmadım, kimsenin ekmeğiyle oynamadım. Bu meclis kararından sonra beş yüz kişi kapıda. Hepsi, hepsi tek tek kapınıza gelecekler.
Daha bugün konuştuk başkan.
Siyaset yapılacaksa, siyaset yapılacaksa ben alasını yaparım. Ben alasını yaparım.
Sayın Başkan, o zaman siyaset yapalım.
Devlet adamı gibi davranıyorum.
O zaman siyaset yapalım.
Devlet adamı gibi davranıyorum. Yardımcı olmanız lazım. Atakumlusunuz, Atakum'da oturuyorsunuz. Yapmayın böyle, gözünü seveyim.
Sayın Başkan, o zaman siyaset yapalım.
Yapalım.
Bugüne kadar siyaset yapmıyorduk.
Her şeyi bilenler daha evvel burada oturduğu için şehir şehir olmaktan çıkmış.
Eğer o zaman o zaman teslim ettiğiniz
Şehrin üçte biri, üçte biri heyelan bölgesinde.
teslim ettiğiniz kişilere dikkat edeceksiniz.
Herkes, herkes yatağını yorganını kucağında yatıyor. Gündemin dördüncü maddesinin müdürlüğünden geldiğiniz, geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Bütçeye ret mi veriyorsunuz? Yok, bütçeye ret veriyorsunuz. O zaman oy çokluğuyla Atakum Belediyesi'nin bütçesi reddedilmiş oluyor. Sevgili Atakumlar, Atakum Belediyesi'nin bütçesi, meclisi Atakum Belediyesi'nin bütçesini yol yapmayı, park yapmayı, işçisini memurunun maaşını alacağı bütçeyi reddetti. Bundan sonra siz sokakta yaparsınız. Hayır, bitti. Sokakta bundan sonrası.